Funda!
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı Rauf.
Asıl şimdi konuşmamız lazım. Böyle bir yerde, sigara dumanları arasında pis sarhoşlara şarkı okuyamazsın.
Ekmek param, nefesi içki kokan serserilerin cebinden çıkacaksa, alnımın yazısı buysa, elimden ne gelir? Hem artık bırak beni, unut!
Hayır. Gidip evdekilere yalvarır eder, seni bu hayattan kurtarmaya çalışırım. Hem hastalığın da artmış burada.
Ölümü özleyenler, kurtuluşu ölümde bulacakları için hastalığın ne önemi var ki Rauf?
Neredeyse kendine gelir. Eskiden beri mi arkadaştınız?
Oho, Osman abi demek, ben demek, ben demek, o demek.
Bir kız kardeşi vardı sanırım.
Vardı, vardı ama felek kör olası. Osman abinin başına gelenler saymakla tükenmez. Malumunuz esasında büyük aileden. Lakin hapse girmekten tutun da kör olmaya kadar...
Kör mü?
Kör ya, her bir dava geldi başına.
Peki kız kardeşi?
Oraya bağlayacağım lafı işte. Vardı da zavallı Osman abi körlüğünü duyup büsbütün kahrolmasınlar diye kaybettirdi izini. Tabii kendi de kaybetti onları.
Duyduğuma göre Beyoğlu pavyonlarının birinde dans ediyormuş kardeşi.
Doktor bey, birinci koğuşta acil bir vaka var.
Geliyorum.
Görüyorum. Görüyorum.
Görüyor musun?
Hayri, sen misin?
Benim abi.
<laughs> Görüyorum Hayri, görüyorum. Bileti, bileti de göreyim Hayri.
Al, al işte bilet abi.
Hayri, zengin olduk Hayri, zengin!
Al bakalım, benden bu kadar. Afişler için gelmene lüzum yok. Ben evine yollarım.
Çok yakışıklı oldun.
Sağ ol.
<laughs>
Oho, maşallah!
Aşk olsun dede, mektubumu niye okuyorsun?
Edebiyat faslı erken başlamış. Bunlar senin gibi bir budalayı tuzağa düşürebilir.
Tuzağa düşürmesine lüzum yok dede. Evleneceğim kız. Hem de hemen evlenmek istiyoruz. Yalnız biraz paraya ihtiyacımız var.
Evlenmek mi? Daha dur bakalım. Hem bende para mara yok. Babana hiç çekmedin. Şunu aklına koy ki, bu eve bizim kadar zengin birinin kızı gelin gelebilir ancak.
Biliyordum ailenin beni istemeyeceğini.
Ağlama yavrum. Dedem biraz inatçıdır ama zamanla o da yola gelir. Ninem gibi.
Ninen razı mı evlenmemize?
Evet. Yardım etmek için mücevherlerini verecek gizlice.
Mücevherlerini mi?
Hı hı. Kutuda cam parçası sayılır hepsi. Ama satarsanız size bir yuva olabilir dedi.
Yani evlenecek miyiz?
Elbette. Yoksa benden kurtulacağını mı sanıyordun?
Canım benim, anneme müjdeyi verince deliye dönecek sevinçten.
Funda, kapıya bakıver kızım.
Buyurun, kimi istiyorsunuz?
Fatma Hanım'ın kızısınız değil mi?
Evet.
Funda, ne kadar da büyümüşsün.
Kimsiniz?
Ben Dayın Osman.
Ah!
Kimmiş kızım?
Benim. Fatma.
Abiciğim!
Fatma.
Abiciğim, seni kaybettim diye ne acılar çektim.
Zavallı Fatma'm. Birbirimiz için kaybın da ötesindeydik. Ben kaderin mezarına gömülmüş, yaşayan bir ölüydüm.
Sus abi, sana kavuştum ya, şu an yanımdasın ya.
Hırsız var imdat bey, mahvolduk, bütün mücevherlerim çalınmış.
Allah kahretsin! Bu yaştan sonra torunumuzun hırsızlığına da şahit olacaktık demek.
Rauf mu?
Aşık! Para istedi, vermeyince de...
Nerede olduğunu biliyor musun peki?
Mektuptaki adreste. Sevgilisinin evinde. Alo? Emniyet amirliği mi?
Demek anneanneniz verdi bunları.
Evet.
Peki bu yüz binlerce liralık fedakarlığı yaptı da kendileri niye teşrif etmediler?
Hasta. Biraz rahatsız da.
Peki, oturun. Bir şeyler hazırlayayım size.
Mesut musun sevgilim?
Hayatımın en mutlu günü bu.
Kimi aradınız efendim?
Çalınan mücevherleri.
İşte, işte burada.
No.
Saadetimiz için aldım.
Hırsızlığa teşvik eden bu kızdır, tevkif edin.
O suçsuz, ben çaldım.
Asıl suçlu kandırıp çaldırandır.
Demek kötülüklerinin sonu hala gelmedi sayın amca bey. Kendi öz torununu reddedecek kadar alçaldığın yetmiyormuş gibi, şimdi de onu hırsızlık suçuyla hapislere attıracaksın.
Anne! Dedem mi?
Evet kızım.
Kardeş oluyoruz öyleyse Funda. Kardeşiz biz.
Kızım, yavrum! Çabuk su getirin! Yapma yavrum. Harap ediyorsun kendini, yapma! Abi, abiciğim! Bak şuna! Allah'ım ne bitmez çile! Abiciğim ya canına kıyarsa!
Ölüm korkutuyorsa inebilirsin arabadan.
Hayır, bu utançla yaşanır mı? Seninle kardeş olduğumu öğrenmeden ölseydim keşke. Seni bir kere kaybetmiş olurdum hep.
Doğru. Birbirimizi önce kardeş olarak kaybettik, şimdi de ölümde kaybedeceğiz. Hazır mısın?
Evet.
Yazıyor! Bilmeden kardeşiyle seviştiği için intihar eden milyoner Fuat Bey'in torununu yazıyor. İki kardeşin nasıl intihar ettiğini yazıyor. Milyoner Fuat Bey'in torununu yazıyor. Yazıyor, intihar havadislerini yazıyor. İki kardeşin nasıl intihar ettiğini yazıyor. İntiharı yazıyor, yazıyor.
Kızım, yavrucuğum benim, Fundacığım, evladım!
Dua edelim de kurtulsunlar.
Fatma!
Doktor Baki, beni de o tedavi etmişti.
Doktor bey! Doktor bey, hastalar ameliyata hazır, çok kan kaybediyorlar.
Tıbben elimizden geleni yaptık. Gerisi kendilerinin yaşama isteklerine bağlı.
Niye? Niye kurtardınız beni?
Funda, Fundacığım benim, yaşayacaksın.
Hangi yüzle anne? Bilmeyerek de olsa kardeşimle seviştikten sonra... Düşünmesi bile korkunç. Keşke onu görmeden ölseydim.
O senin kardeşin değil!
Oğlumu çok seviyordum. Hakiki babası ben hamileyken ölünce... Aç ve açıkta kaldık çocuğumla. Onun iyi bir aile elinde büyümesi için... O sırada zengin olarak bildiğim Zeki Bey, hatırımı kırmayarak nüfusuna geçirdi Raufçuğumu. Gerçek babası Zeki değildir. Rahmetli kocam Ali'dir.
Sormadan götürün.
Bu kadar çileden